Herkese merhaba. Bu videoda Çilingoz ve Yalıköy'e gidiyoruz. Çilingoz'a gitmeden önce Kuzuludere Şelalesi'ni görmek istedik. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Yalnız on bir dakikada yolu on bir dakika gösteriyor.
üç nokta yedi kilometre dediğine göre bir süre sonra açılacaktır bence.
İyi de bu yola girilir mi bilmiyorum ya.
Şuradaki taşlar çok sivri görünüyor.
Yani ben bir bakacağım.
Hmm, bak bakalım.
Şuradan bir bakayım da. Yani yollar bu şekilde taşlıklı ve çukur. Bu kadar engebeli olunca hani lastiği kenardan da yararsın. Bu yolla devam etmemiz mümkün değil.
Evet, o yoldan çıktık. Şimdi direkt Çilingoz'a gidiyoruz.
Çilingoz mü, çilingoz mu?
Çilingoz.
Ben çilingoz diyemem ya. Çilingöz derim. Aa, dönmüyor çünkü çilingöz yani benim bildiğim.
De. <laughs> Fark etmez, ne olacak? Aynı yer işte.
Aynen öyle, bakacağız artık.
<laughs> Kaç dakika gösteriyor şu an?
Aa, şu anda internette olmadığı için açamıyorum ama tabelayı takip ederek gidiyorum. Bağlantı yok buralarda.
Burası neresi?
Ya işte Çilingoz Tabiat Parkı burası herhalde.
Emin misin?
Ya işte bak yazıyor.
Aa, geldik. <laughs> Bu kadar kısa beklemiyordum.
Vallahi ben de beklemiyordum işin açıkçası.
O kötü yoldan çıktık. İki dakika mı geldik?
Hı.
<laughs>
Şimdi burada bize diyecek. Bakalım. yetmiş beş lira verdik kişiye.
Evet. Plaj ve e, orman bölümü varmış. E, nereye isterseniz çadırınızı kurabilirsiniz dedi. E, sadece orman bölümünde mangal yakmak yasak. Biliyorsunuz zaten Türkiye'nin her yerinde yasak. Ama restoranların bahçesinde e, ücretsiz bir şekilde kendi mangalımızı yakabilirmişiz.
Evet, saat on bire kadarmış bu arada.
Yani on birden on bire kadar öyle düşünün. Normal şartlarda biliyorsunuz hani saat ikide giriş oluyor, on ikide çıkış oluyor. Burada da on birden on bire yapıyorlarmış.
Biz çadırı nereye kuracağız peki?
Evet, şu anda Çilingoz Tabiat Parkı'ndayız. Burası böyle bir orman.
Biraz daha tenha burası. Ya bir de çok böyle beş altı adam bir araya gelmiş falan böyle. Çok hiç beğenmedim yani işin açıkçası da. Burası biraz daha tenha. Arabaya doluşan gelmiş yani.
Evet, biraz öyle bir ortam var.
Hı hı.
Biraz e, hayal kırıklığına uğradık gibi ama umarım devamı güzel olur.
Evet ama yok yok yani şöyle, eğer herkesten uzakta bir yer bulduğumuzu düşünüyoruz.
<laughs>
Baksana şuraları falan çok iyi. Burada kamp yerimizi ayarlarız.
Evet.
Ha? Evet, arabanın haline bak. Bir günlük geldik. Hepsini doldurmuş. Şuraya bakar mısın? Ya Allah aşkına ya. Sadece burada bir gece kalacağız ve yarın Tetris'i bile getirmiş ya.
Ay Tetris'ime sesi çıktı.
Allah'ım ya Rabbim, şu hale bak ya.
E, telefonla oyun oynayamıyorum. Gözüm ağrıtıyor. Biraz önce size göstermiştik zaten. Buradan şimdi plaja gidiyoruz.
Çok kalabalık bir yer aslında, baksana.
Çok kalabalık. Aşırı derecede.
Yani bu sadece gördüğünüz bir kısmı. Bunun hemen arka tarafında da burada e, çadır kurma alanları var. Yani belki de bin tane falan araba vardır herhalde diye düşünüyorum.
Yani çok aşırı kalabalık.
Ya ben en kötüsü yani bir Vito'nun içinde sekiz tane adam var. Ya ben bu tip şeyler hiç hoşuma gitmiyor.
Evet, o çok rahat.
Yani aileler falan da e, biz gördük rahatsız oldular. Yani onların bulunduğu ortamda olmak istemediler. Belki buna dikkat ederlerse daha iyi olur ama çok da zannetmiyorum yani. Şurada kafesi var.
Mangalınızı burada yakabiliyorsunuz isterseniz.
Evet, mangalın tek yakım alanı burası.
Çünkü ormanda yakmak yasak.
Şurada da restorantı da var. Şöyle Çilingoz Restoran diye. Şurada ya ben gelmem daha buraya. Şurada ma <laughs> Şurada mangal alanı var, görüyorsunuz. Herkes burada mangalını yapıyor. Yani <laughs> işin açıkçası gelinir mi siz karar verin. Ben eşimi ailemi alıp çok gelme taraftarı değilim. Bir daha gelmeyeceğim yani.
Burası da gördüğünüz gibi duş alanı. Yani baktığın zaman burası güzel, evet. Yani şey olarak güzel, manzara olarak güzel. Ama diğer türlü hiç işin açıkçası bize göre değil yani. Ama manzarası ve ortamı doğa olarak düşünürsek çok iyi.
Denizde çok fazla dalga olduğu için e, jandarma burada insanların denize girmesine izin vermiyor şu anda. E, şu anda jandarmalar uyarıda bulunuyor. Denize girmekte ısrar edenlere idari ceza yazılacaktır diye.
Bu da şöyle şezlong alanı da var.
Size gösterdiğimiz yerde yaktık biz de mangalımızı. <laughs> Maalesef çok kötüydü ortam.
Maalesef yani. Maalesef gerçekten çok kötü bir yer.
Orada yemek istemedik. E, çadırımızın başına geldik. Burada yiyeceğiz.
Şimdi bu Çilingoz Tabiat Parkı'nda internet gerçekten yani internet çekmiyor ve biz e, buradan dışarı çıkmak zorunda kaldık ki bir ailemize haber verelim, bizi merak etmesinler çünkü bu gece burada kalacağız.
Bir dakika, kavimler göçü gerçekleşiyor şu an.
Evet, duyuyorsunuz her yer burada Suriyeli zaten. Buraları bayağı bir küçük Suriye olmuş. Ee, biz de geldik ama pişman olduk. Keşke dönseydik ya bu arada. Şu anda bu videoyu çekiyoruz ama gidip tekrardan döneceğiz biz.
Evet.
Yani e, internetten interneti çeken bir yer bulup tekrardan döneceğiz. Ama keşke gitseydik yani, niye gitmedik bilemedim. Hiç memnun kalmadık buradan.
Yok yok, hiç memnun kalmadım.
Sıfır yani. Zaten ortalığı görüyorsunuz. Fena bir yerdeyiz yani.
Acayip yoğun bir gece geçirdik. Çok gürültülü, aşırı gürültülü ve kalabalık. Zaten gürültüden uyuyamadık. Arka taraflar full, yani çekmek de istemiyorum. Bu araba araçların hiçbiri hemen hemen yoktu. on birden sonra geldi herkes. Ve zaten müzik de durmadı.
Müzik de durmadı. Çok yani sonra arabalardan falan çok fazla müzik gelmeye başladı zaten.
Ee, acayip bir yoğunluk vardı. Vallahi buraya bir daha asla ve asla gelmeyeceğim. Bunun nedeni şöyle.
Diyor.
Fiyatlar da uygun olunca, yani dört kişiye kadar yetmiş beş lira değil mi?
Evet.
Yani yetmiş beş lira olunca herkes, insanlar hani bir arabaya sekiz kişi doluşup da hem yakıttan tasarruf edip hem de başka şekilde, ama genelde hep erkek geliyor.
Evet, fazlasıyla askeriye kampı gibi.
Yani maalesef e, aile arada görüyorsunuz, aileler de var. Gerçekten hani erkek erkeğe şeyler de, Suriyeliler falan, yani Araplar falan da çok fazlaydı. Bu arada gece bu ışığı çalarlar diye bu ışıktan vazgeçmiştik ama
Çalmamışlar. <laughs>
çalmamışlar. Hakikaten dedik ki alacaklar zaten dedik. Yani o kadar çok hani çocuklar, gürültü, bağırış, çağırış vardı ki vazgeçtik yani, ama teşekkür ederiz. Bırakmışlar. Normalde mangal yakmak yasak ama artık bir saatten sonra biri yakınca, diğerleri de yakınca artık o yaktı ben niye yakmıyorum ama dönüşüp herkes yaktı ve birazcık duman içinde kaldı ormanlık alan. Böyle şeyler maalesef oluyor yani, yapacak bir şey yok.
Evet, tabii ki çöp toplama zamanı.
Sadece bizim değil ama başkalarının da.
Kesinlikle. Tabii ki.
Şunlara da birazcık kömürler falan filan var.
Mangal yakılmaması lazım ama bizden önce yakmışlar.
Başka etrafta görüyor musun?
Şöyle bakayım. Zaten çoğunu toparladın ki sen. Pek bir şey kalmadı.
Evet, şimdi Yalıköy'e geçiyoruz. Çilingoz'la ilgili ne düşünüyorsun?
Hmm, yani Çilingoz'la ilgili şunu düşünüyorum. Hiç beğenmedim. Ee, çok kalabalık. Hiçbir şekilde rahat edeceğinizi düşünmüyorum. Ee, bence bana kalırsa aile gezisine çok uygun bir yer değil.
Değil.
Sen ne düşünüyorsun?
Bence de değil. Yani biz e, kamp yapmaya başladığımızdan beri hani şey diyen arkadaşlarım oluyor. Ya nasıl kamp yapıyorsun? Ben olsam yapamam, çadırda kalamam. Hayır diyordum yani hani çok güvenli ve çok güzel yerlerde kalmıştık biz daha önce. E, burayı görünce ben de düşündüm yani hani gerçekten her yerde kamp yapılmıyormuş. Gerçekten kamptan kampa değişiyormuş yani.
İşte biz bunu deneyimlerek yaşadık. Ee, şöyle, şimdi kamp fiyatı dört kişiye yetmiş beş liraydı değil mi? Yani bir araba yetmiş beş lira. Ya şimdi böyle,
Aynen, çadır ve otomobil yetmiş beş lira dört kişiye kadar, sonra yavaş yavaş artıyor fiyatları.
şimdi dar gelirli aileler de böyle özellikle bu ekonomide e, bir hafta sonu bir yere çıkmaya e, karar verdiğinde buraya gelebilir. Ama bu iş aile işi değil yani. Onunla alakası yok. Bu tamamen bambaşka yani.
Çok fazla erkek grubu var. Yani rahatsız eden o oldu.
Evet.
Bizi aileler rahatsız etmedi aslında.
Kesinlikle öyle. Aileler gelsin. O sıkıntı değil ama yani bir arabaya, bir çadıra altı erkek birden doluşup da gelinmesi çok fazla e, hoş olmuyor işin açıkçası yani. Aileler rahatsız oluyor.
Öyle.
Dolayısıyla biz de Çilingöz'e bir daha gelmemek üzere veda ediyoruz. Pis, tuvaletleri falan da pisti ayrıca yani baktığın zaman hiçbir şey.
Ya, yani olumlu hiçbir şey söyleyemiyorum. Sadece mahvettiğimiz doğa, tabiat parkı güzeldi. Onun haricinde hiçbir şey yok.
Gerçekten öyle.
Şimdi Yalıköy'e geçiyoruz. Oradan devam edeceğiz.
Evet. Şeyler var. Kamp alanları var. Oraya mı gitseydik?
Hmm.
Gerçi Yandex bizi düz götürüyor ama olmadı döneriz tekrardan.
Düz devam edelim. Aynen aynen. Şimdi düz devam edelim.
Zaten geçirdiği yerde buymuş. Burasıymış aynı yer.
Hmm. Yani burada bir şeyler atıştırırız. Yapacak bir şey yok. Hoşumuza giderse denize gireriz de deniz yine çok dalgalı görünüyor.
Ya dalgalı bir de yani bugün
Hava da kötü.
Ağustos ayındayız yani inanılmaz ya. Bütün hafta piştik. Bir tane bulut yoktu. Şimdi bir hafta sonu çıkalım dedik. Hale bak. Yapacak bir şey yok. Ortalığı görmüş olduk hiç olmadı.
Tabii tabii. Hava çok güzel olsaydı ve o e, dünkü deniz ortamında orada denize giremesem üzülürdüm.
Hmm, çok güzel olurdu.
İyi ki kötüydü.
Aynen öyle.
<laughs>
Bu, bu, burasının da Çilingöz'den farkı yok anlaşılan.
Burası böyle. Pek bir farkı yok.
Böyle bir yer.
Yanımızda bardakta çorbamız var. Onu yapacağız. İçer gideriz herhalde artık.
Aynen öyle. Denize falan da girmeye gerek yok burada.
Yerde karpuz kabuklarını görüyorsunuz.
Yok. Yani neden böyle insanlar yani normal bir şekilde yaşayamıyorlar mı ya? Yani onu çöpe atamıyorlar mı veya toplayamıyorlar mı? Ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum yani. Şu hale bak. Şuraya bakar mısın ya? Allah aşkına yani şuraya bakar mısın? İçmişler, bir şişelerini atmışlar ya. Buraya niye atıyorsun kardeşim ya? Allah belalarını versin ya bu insanların. Yani bunu yaşayan, yapan herkesin Allah belasını versin yani. Nefret ediyorum bu tip insanlardan. Ah.
Çorbadan vazgeçtik. Böyle bir yere geldik. Çok güler yüzlü bir kadın karşıladı bizi. Gözleme çay yapacağız. Ee, kaşarlı patates de aldık. Bir de normal patates de aldık. Ee, gözlemeleri gerçekten güzel.
Vallahi ben çok beğendim ha.
Biz çok beğendik. Yani buraya gelirseniz, yolunuz düşerse burada yiyebilirsiniz. Gerçekten güzel.
Burası çok uzun. Çok uzun bir sahil burası. Çok uzun bir plaj. Ya kumu falan yani temiz gözüküyor. Ama siz
Deniz yine çok dalgalı ama bence temiz. Yani hani Çilingoz'da da öyleydi. Burada da hani deniz temiz ama
yani deniz temiz ee, ama tabii tercih sizin gelip gelmemeyle ilgili.
sol tarafta da şezlonglar var. Sanırım kiralayabiliyorsunuz orada da.
Ama iki güne maalesef şanssızlığımızdan dolayı doğru düzgün güneşi alamadık. Şimdi gittiğimiz kamplar içinde benim içime en sinmeyen, en rahatsız olduğum ve beğenmediğim kamp buydu açıkçası.
Evet, ben de çok beğenmedim. Çok hani hoş bir ortam değildi. Hani e, keşke gelmeseydik demiyoruz. Burayı da görmüş olduk.
Tabii yani baktığın zaman hani gelmeseydik bilmeyecektik zaten ama aklımızda da kalmamış oldu.
Hı hı. Evet.
Şu var, bu yani birazcık böyle erkek erkeğe takılabileceğin, böyle mahalledeki arkadaşlarla toplanabileceğin, şirketteki arkadaşlarla hadi gidelim içmeye, nerede bir de kamp kuralım, mangalımızı yakalım diyebileceğim bir ortam vardı.
Aynen öyle. <laughs> Öyle, evet, biraz öyle.
Hem Çilingöz'de hem Yalıköy'de.
Yalıköy'de.
Ee, çok fazla da e, yabancı ağırlıklı insanlar da vardı. Onlar da gelmişti hep erkek erkeğe, mülteciler. E, dolayısıyla yani rahat edemedim işin açıkçası. Ve çok da pisti.
Evet.
Her gittiğimiz yer leş gibiydi. Onu da söylemeden edemeyeceğim.
Öyle öyle. Yani çok kötüydü. Ya iyisiyle kötüsüyle bir videonun daha sonuna geldik.
Ya evet ya biz her yaşadığımız her şeyden keyif almaya bakıyoruz.
<laughs>
Ee, ya gelinebilir mi? Gelip görün ya yapın ama şahsen hoşuma gitmedi.
Evet. Evet, kendinize dikkat edin.
E, bir sonraki videoda artık bilmiyorum.
<laughs>
Herhalde bir Kastamonu Mastamonu yaparız diye düşünüyorum ama.
Evet, öyle bir planımız var. Bakalım artık ne olacak.
Evet, bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.